Modern Crochet sayfamdan herkese merhaba. Bugün de sizlere setimizin devamı olan püsküllü uzun lifimizin yapılışını anlatacağım. Daha öncesinde bu modelimizin karesini anlatmıştım. Atmıştım sayfama. Onu görmek için de videolar butonunu tıklamanız yeterli. Direkt karşınıza çıkacaktır. Çok kolay, çok da güzel bir set oluyor. Bunun ilerleyen dönemlerde de sizlerle kesesinde paylaşacağım. Üçlü harika bir takımımız olacak. Yapılışı dediğim gibi çok kolay. Buradan kutucuklarla başlayıp püskülle devam ediyoruz. Şuraya tekrar kutucuk ekliyoruz. Bu şekilde aynı sistemde devam ediyoruz ve böyle bir görüntümüz oluyor. Tasarımı bana ait. Böyle abonelerimden çok fazla istekler geliyor. Püsküllü modellere ağırlık vermem için çok fazla yorumlar alıyorum ve umarım bunu da beğenirler. Çünkü hakikaten ben de çok beğeniyorum püsküllü modelleri. Ben de çok seviyorum. Hem çok kullanışlı oluyorlar hem de çok gösterişli oluyorlar. Ve yapılışı bir o kadar da kolay ve zevkli. O yüzden ben de ağırlık vermeye çalışıyorum son dönemlerde püsküllü modellere, özellikle değişik şeyler çıkartmaya çalışıyorum. Bu da onlardan bir tanesi. Hemen hazırlığımızı yapalım ve uzun lifimizin yapılışına başlayalım. Evet hanımlar, ipimi alıyorum. Hemen şöyle bir tane düğüm atıyorum. Zincir çekerek başlıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Toplamda 55 tane zincir çekelim gelelim. Evet, 55 tane bu şekilde zincirimi çektim. Tığımı doladım tekrardan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. zincir kanatımıza 2 de çektiğim trabzan yapıyorum. Tekrar bir zincir çektim. Bir tane zinciri bıraktım. İkinci zincir kanatına tekrar bir trabzan yapıyorum. Tekrar bir zincir. Bakın bir taneyi bırakıyorum. İkinci trabzanın tepesine yine bir tane trabzan yapıyorum. Pardon, zincir kanatına. Tekrar bir tane zincir. Bir taneyi bıraktım. İkinci zincir kanatına yine bir trabzan yaptım. Bu şekilde kutucuklar oluşturacağız. Sonuna kadar gidelim. Ben size tam sayıyı vereceğim. Evet hanımlar, bakın sonuna kadar bu şekilde kutucuklarımı yaparak geldim. Toplamda 25 tane bu şekilde kutucuğum oluştu.
4 tane zincir çekiyorum ve modelimi döndürdüm. Tığımı doladım. İlk trabzandan püskül yaparak başlıyorum. Bakın bu şekilde ipimi çıkarttım. Orta parmağımla bu şekilde ipime baskı yapıyorum ve iki de çektiğim trabzan yapıyorum. Tekrar tığımı doladım. Bu kez buradaki zincir arasından ipimi çıkarttım. Bakın bu şekilde ipime baskı yapıyorum ve iki kere de çektiğim trabzan yapıyorum. Tekrar trabzan tepesine bu şekilde ipimi çıkarttım, hazırladım. Bakın ipimle baskı yapıyorum ve iki kere de çektiğim trabzan yapıyorum. Arka kısmımızda gördüğünüz gibi püsküllerimiz oluşuyor. Tekrar tığımı doladım. Bu kez zincir arasına ipimi çıkarttım. Bakın ipime baskı yapıyorum ve iki de çektiğim trabzan yapıyorum. Tekrar trabzan tepesine geldim bu kez. İpimi çıkarttım. Bu şekilde ipime baskı yapıyorum ve iki de çektiğim trabzan. Bu şekilde devam edeceğim bu sıramı. Bir tane zincir arasına püskül yapıyorum. Bir tane trabzan tepesine püskül yaparak devam ediyorum. Bu sıramı bu şekilde bitireceğim. Bakın şöyle. Şimdi trabzanın tepesine bir püskül yapıyorum. Bakın arka kısmımızda püsküllerimiz çok güzel bir şekilde oluşuyorlar. Bu sıramızı bu şekilde bitirelim. Sondan bir tane kutucuk kalana kadar püsküllerimizi yapalım. Tekrar gelelim. Evet hanımlar, bakın püskül yaparak sonuna kadar getirdim. Bir tane zincirimi çektim. Köşemi oluşturacağım. Tam zincirin orta kısmına bakın. Hemen bir tane trabzan yaptım. Köşemi oluşturdum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Modelimi döndürdüm. Tığımı doladım. Bakın ilk trabzandan yine püskül yaparak başlıyorum. Birinciyi yaptım. Aralarda hiç zincir çekmiyorum ve bütün trabzanların tepelerine bu kez. Bakın bu şekilde püsküllerimi yaparak devam ediyorum. Bütün trabzanların tepesine bakın püskülümü ayarladım, ipimi iki de çektim trabzan. Bu şekilde bu sıramızı gideceğiz. Sonda bir tane kutucuk kalıncaya kadar aynı şekilde devam edeceğim. O kutucuk hep bütün sıralarımızda başta ve sonda birer tane kutucuğumuz mutlaka olacak. Kenarlarımız belli olsun diye bu şekilde bakın püskül yaparak devam ediyorum. Yine bu şekilde sonuna kadar gideceğiz. Dediğim gibi sondaki bir tane kutucuğum kalacak. Orayı da yine kutucuk yapacağım. Bakın buranın püskülünü yaptık. Şimdi arkanın birinci sıra püskülünü yapıyoruz. Bu şekilde devam edeceğim. Ta ki 4 sıra püskülüm oluncaya kadar bu şekilde devam edeceğim. Şimdi bir püskül burada oldu. Bir püskül de şöyle göstereyim. <clears throat> Pardon, şuradan göstereceğim. Bir püskülü de şimdi yapıyoruz. Arkanın birinci püskülünü. Ön püskülümüzü de bitirdik. Aynı sistemde devam edeceğim.
Akşam yemeğini hazırlasın.
Ta ki 4 püskül önde, 4 püskül de arkada olacak şekilde bu şekilde devam edelim. 4 sırayı yapalım, bitirip gelelim. Evet hanımlar, bakın 4 sıra buraya gittim. 4 sırada arka kısmın püskülünü yaptım. Toplamda 8 sıra gitmiş oldum. Arkalı önlü 8 sıra gitmiş oldum. Şimdi tekrar bakın 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Modelimi döndürdüm. Şimdi kenar püskül bölümümüzü koyacağız. Hemen yine püskül yaparak başlıyorum. Birinci püskülümü yaptım. İkinciyi yaptım. Üçüncü püskülümü yaptım. Bu şekilde bir süre devam edeceğim. Hatta şimdi kapatalım. Ben size tam sayıyı vereyim oraya gelince. Evet hanımlar, bakın bu şekilde 16 tane önce kenar bölümümü yaptım. 16 tane bu şekilde püskül yaptım. Bakın arka taraf püskülümüz oldu. Şimdi kutucuk yapacağım. 16 tane yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum. Tığımı doladım. Bir taneyi bırakıyorum. İkinci trabzan tepesine bir kutucuk oluşturdum. Bir zincir çekiyorum. Tığımı doladım. Bir taneyi bırakıyorum. İkinciye bir trabzan yaparak ikinci kutucuğumu oluşturdum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Bir taneyi bıraktım. İkinciye bir kutucuk daha oluşturdum. Bu şekilde kutucuk yaparak devam edeceğim. Ta ki 16 tane burada trabzanım kalana kadar, 16 tane kalana kadar yapalım kutucuklarımızı. O 16'yı da püskül yaparak devam edeceğiz. Şimdi şuradan 16 tane kalana kadar kutucuklarımızı yapıp gelelim. Evet hanımlar, bakın şöyle en baştan başladım. 16 tane bu şekilde püskül yaptım. Burada trabzan gibi görünüyor ama arka kısmı püskül. 16 tane bakın püskülümü yaptım. Bakın toplamda şuraya kadar 16. Buradan itibaren kutucuk yaparak devam ettim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane kutucuk yaptım. Şimdi 8.'yi yaparken de püskülle birlikte başlayacağım. Bir zincirimi çektim. Bir taneyi bırakıyorum. İkinciye yaparken bakın ipimi çektim. Bu şekilde püskülde yaparak hem kutucuğumu oluşturdum hem de püskülle başlamış oldum. Tekrar bakın devam ediyorum püskül yaparak. Toplamda 16 tane de bu köşemizde püsküllerimiz oluşacak.
Sonuna kadar gelelim bu şekilde püskül yaparak buradaki kenar bölümümüze gelene kadar 16 tane püskülümüzü yapıp gelelim. Evet hanımlar, sonuna kadar geldim. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. püskülümü de yaptım. Kenar bölümlerimiz 16 tane. Buradaki kutucuklarımız ise 8 tane oluştu. Bir tane zincir çektim, tığımı doladım. Bakın 1, 2, 3. zincir kanatına köşemi oluşturuyorum yine. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip modelimi döndürüyorum. Şimdi modelimiz bu şekilde, zeminini tamamen hazırladık. Modelimizi de yapmış olduk. Şimdi yapacağımız şey şu. Burada kutucukla başlıyoruz. Bakın 4 tane zincir çektim. İlk trabzana püskülle başlıyorum. Burada bir tane kutucuk oluşturuyorum. Püskülle başlıyorum. 16 tane püskülümü yapıyorum sonuna kadar. Burada ise kutucuklara başlıyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. kutucuğu yaparken tam burada püskülün tepesine battığımız yerde püskülle başlıyorum. Yine 16 tane püskül yapıyorum. Yine köşemi yapıyorum bu kısmı. Tekrar modelimi döndürüyorum. Modelimiz tamamen böyle. Kutucukların üzerine kutucuk, püsküllerin üzerlerine püskül, kenarlarımız mutlaka bu şekilde kutucuklardan oluşacak. Başta ve sonda yine kutucuklarımız olacak. Bunu nereye kadar yapacağız? Tam sayı veremeyeceğim çünkü ben de ilk kez yapıyorum. Ne kadar bir boyda olacağını tahminlere göre söyleyebilirim. O da tutmayabilir. O yüzden videoyu dondurmayın. Ben dikdörtgen olacak şekilde öreyim. Daha sonra tam sayıyı size vereyim. Ne kadar yapılması gerekiyorsa o şekilde tam sayıyı vereyim. Şimdilik dikdörtgen olacak şekilde aynı bu sistemde devam edin. Kutucukların üzerleri kutucuk, püsküllerimizin üzerleri ise püskül olacak şekilde biraz örün. Daha sonra tekrar kaldığım yerden videoyu açtığınız zaman ben sizlere tam sayıyı vereceğim. Şu kadar ördük diye tam sayıyı vereceğim. Şimdilik bu sistemde örelim. Daha sonra tekrar gelelim. Evet hanımlar, bakın 38 sıra kutucuklarımı yaptım. Toplamda tam 38 sıra oldu. Şimdi artık şu kısmımızı buraya yapacağız. Yine bu şekilde 4 sıra arkada, 4 sıra önde püskül olacak şekilde tamamını püskül yapıp bu kısım kutucuklarımızı kapatacağız. Hemen şöyle alıyorum.
Hatta şuraya kadar geleyim, vakit kaybı olmasın, diğer bölümleri göstereyim size. Evet bakın bütün püsküllerimi yaptım. Şimdi kutucuklarımı da püsküle çevireceğim. Bakın hemen tığımı doladım. İlk kutucuğun zincir içerisine böyle ipimi çektim, bir püskül yaptım. Tekrar tığımı doladım. Bu kez trabzan tepesine bir tane püskül yaptım. Tekrar tığımı doladım. Zincir arasına bir tane püskül, trabzan tepesine bir tane püskül. Bu şekilde kutucuklarımı da püskül olarak yapıyorum şu anda bakın. Bir tane trabzan tepesine püskül, bir tane zincir arasına püskül yaparak bu şekilde kutucuklarımı da sonlandırmış oluyorum. Bakın. Son kutucuğumuzu da püskül yaptım. Bakın püskül üzerine geldim. Yine püskül olarak devam ediyorum. Sonuna kadar bu şekilde gidelim. Bakın kutucuklarım sonlandı. Tamamen püskül oluşturduk. Sonuna kadar götürelim. Evet hanımlar, bakın sonuna kadar götürdüm. 4 zincir çektim. Modelimi döndürdüm. Şimdi buranın ilk püskülünü yaptım. Şimdi arka tarafın ilk sıra püskülünü yapacağım. Ve burada yaptığım gibi 4 sıra önde, 4 sırada arkada püskül olacak şekilde yapalım. Tekrar gelelim. Evet hanımlar, bakın toplamda 4 sırada bu şekilde tamamen püskül gittim, arkalı önlü. Şimdi yeniden kaldığım yerden devam ediyorum. 4 zincirimi çektim. Bu kez buraya en altta yaptığımız gibi tamamen kutucuklar oluşturacağız. Bakın hemen yine ilk etapta birinci trabzanın üzerine trabzan yaptım. Püskül yapmıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bir taneyi atlıyorum. İkinciye yine bir trabzan yapıyorum. Bir zincir, bir taneyi atlıyorum. İkinciye bir trabzan yapıyorum. Bir zincir, bir taneyi atladım. İkinci trabzan tepesine bir trabzan yapıyorum. Bu şekilde kutucuklar oluşturacağım. Sonuna kadar gidelim. Tekrar gelelim. Evet hanımlar, kutucuklarımı da yaptım. Bakın sonuna kadar getirdim. Şimdi burada ipimi kırmak istemiyorum. Ben iki tane kutucuk geriye doğru geleceğiz. Onu da şöyle yapacağız. Bir tane zincir çektim bakın. Bir sonraki şöyle hatta ortadan alalım. Bakın bu şekilde içeriden çekip kaydırma yöntemiyle bu tarafa doğru ilerliyorum.
Bu şekilde ilerledim. 2 tane kutucuk geriye doğru gelmiş oldum. Tekrar tığımı doladım. Tam köşe kısmımıza bir tane trabzan yapıyorum. 3 tane zincir çektim. Tığımın başını dolamadan bir tane bu şekilde pıtırcık oluşturdum. Tekrar tığımı doladım. Aynı yere bir trabzan daha, 3 tane zincir, tepesine bir pıtırcık. Tekrar tığımı doladım. Aynı yere bir trabzan, 3 tane zincir, tepesine bir pıtırcık yaptım. 3 tane yaptık. Bu şekilde 6 tane pıtırcık oluşturacağım. Dördüncüyü yaptım. Aynı yere yapıyorum bakın. Beşinciyi yaptım. Sonuncu bakın altıncıyı yapıyorum. 1, 2, 3 tane zincir, tepeye bir pıtırcık yaptım. Toplamda 6 tane bu şekilde yaptık. Şimdi aşağıya iniyorum. Bir taneyi bıraktım. Şöyle bir bakalım. İkinciye sabitliyorum bakın. Bir kutucuğu bıraktım. İkinciye sabitledim. Burayı ben elime göre yapıyorum. Sizler de aynı şekilde devam edin. Burada bir bollaşma, bir daralma olmaması için iki tane kutucuk atlayabilirsiniz. Tek kutucuk atlayabilirsiniz. Birinci de iki, ikinci de bir atlayabilirsiniz. O şekilde elinize göre ayarlamanız gerekiyor. Tekrardan tığımı doladım. Bakın bir taneyi bıraktım. İkinciye yine aynı işlemi yapıyorum. Hemen bir pıtırcık. Tekrar ikinci trabzanımı yaptım. İkinci pıtırcığımı oluşturdum. Üçüncüyü oluşturdum. Dördüncüyü oluşturdum. Burayı biraz hızlı geçiyorum. Sadece sizlere bu birleştirdiğimiz yerleri göstermem yeterli olacak. Bakın 6 tane yine bu şekilde pıtırcık oluşturdum. Bu kez 2 tane bakın 1 2 tane atlıyorum. Üçüncüye sabitledim. Tekrar tığımı doladım. Bir taneyi bıraktım. İkinciye aynı işlemi tekrar ediyorum. Ama dediğim gibi sizler şöyle bir pıtırcık yapalım. Sizler dediğim gibi bakın çok düzgün bir şekilde oluştular köşe oyalarımız. Eğer sizde dediğim gibi çok gevşek duruyorsa iki tane kutucuk atlayıp üçüncüye sabitleyebilirsiniz. Eğer çok topluyorsa bir tane atlayabilirsiniz. Aralarda iki, aralarda bir, o şekilde atlayabilirsiniz. Dikkat etmemiz gereken tek şey buradaki pıtırcıklarımızın köşede olmasına özen gösterelim. Ona göre ayarlayalım. Ve dediğim gibi düz durması için de ne kadar kutucuk atlanması gerekiyorsa o şekilde atlayıp bitirebilirsiniz köşemizi, kenar oyamızı. Bu şekilde bitirelim, tekrar gelelim.
Evet, hemen çiçeğimize başlayalım. Şöyle ipimi aldım. Düğümümü atıyorum. 6 tane zincir çekiyorum. Tığımın başını dolamadan ilk yapmış olduğum zincir kanatına sabitledim. 2 tane zincir çektim, tığımı doladım. Yapmış olduğum halkanın içerisine 2 de çektiğim trabzan yaptım. Tekrar tığımı doladım. Aynı halkanın içerisine bir trabzan daha yapıyorum ve bir trabzan daha yapıyorum. Toplamda 3 tane trabzanım oldu. Zincirle birlikte 4 tane. 2 tane zincir çekiyorum. Aynı yere sabitliyorum. Bakın bu şekilde. Bir tane yaprağımız hazır. Tekrar 2 zincir tığımı doladım. Aynı halkanın içerisine bir trabzan, ikinci trabzanımı, üçüncü trabzanımı yaptım. 2 zincir çekiyorum. Dibine sabitliyorum. 2 zincir, bir trabzan, ikinci trabzanımı, 3'ü yaptım. 2 zincir çekiyorum, dibine sabitliyorum. Bu şekilde 3 tane yaptık. Toplamda 5 tane bu şekilde yaprağımızı yapalım, gelelim. Bakın toplamda 5 tane yaprağımızı yaptık. 4 tane zincir çektim. Dibine sabitledikten sonra 4 zincirimi çektim. Modelimi döndürüyorum. Bakın tam iki yaprak arasında iki zincirle geçiş yerlerimiz vardı. Oralara bu şekilde sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir. Bakın tekrar döndürdüm. İki yaprak arasındaki bölüme bu şekilde sık iğne yöntemiyle sabitliyorum. Tekrar 4 zincir. Bakın iki yaprak arasında şu bölüme sabitliyorum. Bu şekilde yine yaprak cepleri yapıyoruz birlikte. Yine 5 tane olacak. Bakın dördüncüyü de yaptım. 1, 2, 3, 4. Beşinciyi ise bakın burada ilk yapmış olduğum zincire sabitliyorum. 2 zincir çektim. Tığımı doladım. Aynı yere trabzan yapıyorum. İlk yaprakta 3 yapmıştık. Burada toplamda 5 tane yapacağız trabzanımızı. 5 trabzanımı yaptım. Zincirle birlikte 6, bakın 6 duruyor. 2 zincir çekiyorum. Dibine sabitliyorum. Tekrar 2 zincirle bir sonraki zincire geçiyorum.
5 tane buraya da trabzan yapıyorum. 5 tane yaptım. 2 zincirle tekrar dibine sabitliyorum. Tekrar 2 zincir. Bir sonraki yaprağa geçiyorum. Bu şekilde bütün yapraklarımızı yine yapalım. Tekrar gelelim. Evet, bakın 5.'yi yaptım. 2 tane zincir çekiyorum. Dibine yine sabitliyorum. Bir tane zincir çekiyorum. İpimi burada kırıyorum. Çiçeğimizi de bitirmiş oluyoruz. Bu şekilde çiçeklerimizi şöyle bir saniye ipimizi bir alalım. Bu şekilde uzun lifimiz için 4 tane olması yeterli. 2 tane açık sarıdan, 2 tane de hardal sarısından bu şekilde çiçeklerimizi hazırlayalım. Hemen şöyle size yaprağı da göstereceğim. 4 tane de yaprak yapacağız. İpimi aldım, yeşil ipimi. 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 tane zincir çektim. Tığımı dolamadan bir önceki zincire bu şekilde sık iğne yapıyorum. Tekrar tığımı doladım. Bir sonraki yaprak, bir sonraki zincir kanatına çakma trabzan yapıyorum. Tekrar tığımı doladım. Bir sonraki zincir kanatına 2'de çektiğim trabzan, tekrar 2'de çektiğim trabzan, aşağı doğru iniyorum. Tekrar 2'de çektiğim trabzan. Sonda 2 tane zincir kalana kadar 2'de çektiğim trabzan yaparak devam ediyorum. Bakın 2 tane zincirim kaldı. Tığımı doladım. Bir tanesine çakma trabzan yapıyorum. Sonuncuya ise sık iğne yapıyorum. Bu şekilde. Sık iğne 2 tane daha yapıyorum aynı yere dönüş olsun diye. Tekrar tığımı doladım. Bakın ilk baştaki zincir kanatına çakma trabzan yapıyorum. Bir sonrakine 2 de çektiğim trabzan yapıyorum. Bir sonrakine yine 2 de çektiğim trabzan. En sonda 2 tane zincirim kalana kadar 2 de çektiğim trabzan yapıyorum. Bakın devam ediyorum.
2 tane kaldı. Tekrar tığımı doladım. Bakın bir tanesine çakma trabzan, en son tepeye ise sık iğne yapıyorum. Yaprağımı tamamladım. Bir zincir çekiyorum. İpimi kırdım. Bu şekilde yaprağımız da hazır. Dediğim gibi buradaki ipleri arka tarafa bu şekilde geçirerek aralardan yok edebilirsiniz. Evet, 4 tane de yaprak yapacağız. 4 tane de çiçeğimizi yapalım. Tekrar gelelim. Evet hanımlar, bakın çiçeklerimizi bu şekilde yerleştireceğiz ve dikeceğiz. Ben size şöyle görüntüsünü göstermek istedim. Daha kenarlarım bitmedi benim. Bu şekilde görmenizi istedim. 4 tane çiçeğimiz yeterli. Bu şekilde bir dikme işlemi yapacağız. Çiçeklerimizi orta kısımlarına da inci de yerleştirebiliriz. Yapraklarımızı da bakın bu şekilde şöyle ilk etapta dikerseniz arka kısmından bu şekilde dikiş yapıp buraya tutturursanız çok daha güzel görüntüsü olacaktır. Daha dikkatli olmuş olursunuz. Daha düzenli bir işçilik çıkmış olur. O şekilde yapabilirsiniz. Aralarını sabitlersiniz ve o şekilde dikersiniz. İncilerimizi de aynı şekilde siz de dikin, ben de dikeyim ve bitmiş haliyle gelelim. Kenar bölümümüzü de ben bitireyim. Daha sonra bitmiş haliyle tekrar görüşelim. Evet hanımlar, lifimizi bitirdik. Gördüğünüz gibi çok tatlı oldu. Bu şekilde diktim ben. Sizler de bu şekilde dikebilirsiniz veya farklı şekillerde verebilirsiniz. Böyle güzel, hoş bir uzun lifimiz oldu. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Aşağı açıklamalar bölümüne Instagram sayfamın linkini bırakacağım. Oradan da takip edebilirsiniz. Abone ol butonunun yanındaki zil tuşunu aktif hale getirdiğiniz takdirde videolarımı attığım anda haberdar olacaksınız. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın ve benimle kalın.